Arkadaşlar.
Merhaba, kimsin?
Bir şey söyleyeceğim.
Bilmeyeyim ya. Şu tipime bakın.
Ben bu videoyu atarken ne düşündüm biliyorsunuz mu? Hiçbir şey. Vallahi diyorum. Aptalca bir video deyip atmışım ben. Abi bu ne yapıyorsun sen geri zekalı? Ha bu videolar şey ya. Böyle bir akım vardı. Bir tanesini izleteyim, diğerlerini izletmeyeceğim. İki tane daha var böyle video. Pat pat. Böyle bir akım vardı. Bakın köpeği de aynısını yapmış. Bu arada hızlı vurmuyorum yani şey anlamında. Kedilisi en çok beğenmiş. Buradaki kedinin tepkisi çok iyiydi ya. Ha bir de şey vardı bir aralar. Hala var kullanan. 6 saniye challenge var arkadaşlar. Gözünüzü kapatıyorsunuz. 6 saniye tam 6 saniye durdurmaya çalışıyorsunuz. Tek attım ama şaşkınım. Gerçekten tek atıp atmadım hatırlamıyorum. 5 5,9. Aa, bundan sonra benim kuş geliyor değil mi? Ha, bu videoyu YouTube'a da attım zaten. Bu arada bazı videolarım çok cringe. Ben buraya bence Mehter Marşı koymam lazım da. Bak bu video mesela.
Senin yüzünden hayatımda ilk defa dersten atıldım.
Hep senin yüzünden. Hayatımda ilk defa aşık oldum.
Bir şey söyleyeyim mi? Herkes bunu sevgilisiyle yaptı, tamam mı arkadaşlar? Herkes tükürüyordu falan bunun sonunda. Dedim benim dedim sevgilim yok. Bir tane kuşum var çok sevdiğim. Dedim ben de kuşu. <laughs> Ya ama bir şey diyeceğim. Bence diğerlerinkinden daha iyi olmuş. <laughs> Ama yine diyorum saçma video çekmişim. Ama bence güzel olmuş mu diye sorarsanız bilmiyorum. Güzel olmuş ya da kötü olmuş diyemem. Ama diyorum kuşumu çok seviyorum. <laughs> Ama yine diyorum çok saçma video. <laughs> Ya bu video var ya. <laughs> Çekerken <laughs> bir şey diyeceğim. Peki arkadaşlar, bu videoyu izleyen mantıklı bir insan der ki ulan der, adam der aşağıda, diğeri niye üstte? Madem diyor buna eğiliyorlar, ona niye eğilmiyorlar, o neden üstte? Mantık kurar bine. Tabi burada TikTok'ta mantık beklemiyorum burada. Yani bence bunu düşünen hiç kimse yoktur. Ya çok saçma ya. Ya çok saçma çok.
Bugün de var ya maşallah
Oy abi, YouTuber. Bir YouTube kullanıcısı olarak YouTube'u YouTube yazan insanım. Ve YouTube'e yazmaya devam etmiştim arkadaşlar.
su gibi para akıyor be Twitch'im.
Oğlum biz ne oluyor benim hiç
Bu arada bu gerçek bir olay olmuştu. Şöyle bir şey vardı. Bu zamanlarda herkes internet, Instagram, YouTube, YouTube bir şeyler diyordu. Ben dedim ki böyle bir video çekeyim dedim ki çektim de 22 like almış. Kaç izlendiğini hatırlamıyorum.
yayıncım yayın açmıyor lan. Oha, Facebook'a gidiyorlar.
Ama doğru yani cidden Twitch'in yayıncılarının çoğu ki Facebook almıştı o zamanlar.
Gel vatandaş gel gel. Eski gücümüze kavuşturmak için para dağıtıyoruz. Gel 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 gel.
Gerçek bu arada bunlar.
Ne bakıyorsunuz lan, hiç mi görmedim? Aha bu kim lan? Bura nere lan? Ben
İzlemeyeceğim. Abi, bazı videoları ciddi anlamda böyle nasıl diyeyim cringe az da olsa ama yani böyle izlenebilecek bir seviyede bence. Diğer videolar gibi değil bu videolar mesela. Ama mesela bu da mesela onun gibi. Ama bu biraz sonda saçmalıyor. Bu çok yaşadığımız...
Ben yatıyorum ışıkım.
Arkadaşlar şu an ciddi söylüyorum. İzlerken yani gülüyor gülmediğimi bilmiyorum. Kamerada nasıl gözüküyor da. Geç ya, izlemek. Ya abi. Videoda kendimi gömemiyorum da abi. Tam olarak. Geç.
Sokaktaki çocukların çilesi bitmiyor. Ananı... Annesiz çocuklar sokakta dolaşıyor.
Şu an diyecek laf yok arkadaşlar. <laughs> Ya
Damn, your girl so
ay arkadaşlar 2020'ye giriş yapıyoruz yavaştan büyük bir ihtimal. Bu videolar arkadaşlar ay hatırladım. İzleyin sadece.
her breath is like. She say she wanna dance, but she don't know how to. I'm iced out, ooh, looking like a star.
Herkes ya bir şey diyeceğim. <laughs> Ya ben sadece yine diyorum kendi videolarıma kalp atıyorum böyle salak salak videolar. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Neye güldüğümü söyleyeyim mi? Ne yaptığımı bilmiyorum bu arada. Ya bu ne abi, ne yapmışım ben? Gerizekalı ne yapıyorsun ya? Abi tam bir gerizekalı. Ya ciddi diyorum, IQ'su düşük insanlar gibi davranmışım burada.
Arkadaşlar benim rekorum lambaları yakalamamak. İnanın
Abi bu videoda cringe'lik bir şey yok.
şu an 36. kez falan çekiyorum. Bu çok zor, hilesiz.
Oyunun bu şeyini hatırlıyorum arkadaşlar. Şuradan geliyorsa o taraflara bir daha gelmiyor.
Yapabilen varsa düete bekliyorum ya. Hayır ya. Hayır. Alo. Oyundaki amacımız lambalardan
Ve iki kere çekmiştik bunu. Ya ay, bu var ya bu.
Maç hakkında ne düşünüyorsun? Maç hakkında.
Abi şu efekt çok hoşuma gitti o zamanlar. O yüzden çekmişim.
Evet, zaman çok güzel. Maç hakkında. Güzel maç. Yeniliyoruz ama olsun.
CZN Burak'la dalga geçtiğimi söyleyenler var ki geçmiş olabilirim arkadaşlar. Ne düşündüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Ama daha geçmek değil ya. Yapmaya çalışmaktı. Düzgün yapamamışız. Özür dileyerekten CZN abimizden. Dediğim gibi ben bu videoları çektiğime pişmanım. Hatta dedim ya videonun başında en cringe bulduğunuz bir tane videoyu kaldıracağım. Neredesin?
Yok anne çıkmadı. Okul bana geliyor. Berko ceza sahasında arkadaşına.
Abi dayanamıyorum ya. Ne yaptım hiç bilmiyorum. Kendimi gömeceğim de nasıl gömeyim ki abi yani. Gömülecek bir tarafı yok abi. Bok gibi.
Of ya sınav haftası ne yapacağız?
Bunu hatırlıyorum. Bunu Instagram'a da attım. YouTube'a da attım.
Orana morana diyorsunuz yeter be.
Mal.
Tam belli yine ben maçı.
Bunu da geç. Bunlar arkadaşlar işte bu şey zamanları, yakın zamanlar. Ya. Ah geliyor arkadaşlar, hazır mısınız? Yani TikTok aralıkta yükleyip böyle videolar çektim. Bir de 9. ayın 12'si yazıyor. Bak dikkatinizi çekelim. Abi gömeceğim de daha nasıl gömeyim abi? Aptal mal her şeyi derim abi. Ya bu videonun yani şunu söyleyeyim, çok oynadım. Bu videoyu çekip de yani Bela valla billah. Geldim bir bak. Bakışlarım nimet nimet. Kim bilir belki de peşindeki. Ay yapmayacağım ama yani kızda sıkıntı var arkadaşlar.
Ya çok saçma ya. Bu videoyu neden çektiğimi söyleyeyim mi? Aptal ya, aptal demeyeyim. Bazı insanlar bunu şey yapıyor arkadaşlar. Ne denir ona? iPhone 11'de arkadaşlar böyle tutuyor kameraya. Arkadaşlar böyle yapıyor. Olmuyor diyor böyle. Anasını böyle tutar tabii olmaz. Şu şekil tutuyorlar arkadaşlar. Sonra yazmış iPhone 11'de oluyor. Alakası yok. Kamerayı şu şekil tutunca oluyor zaten. Adam böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Şu şekilde mesela böyle yapıyor. Yağmur duruyor. Şöyle yapıyor. Dünyada da aynı şekilde arkadaşlar. Ya böyle tutuyor diyor ki aa bakın diyor olmuyor diyor. Geri zekalı mısın? Düzgün tut o zaman. iPhone'la ne alakası var? Benim telefonda da oluyor. Her telefonda oluyor yani bu. Ben de onu göstermek amaçlı mı çektim bilmiyorum. Evet onu göstermek amaçlı çekmişim. Yazmışım zaten. Arkadaşlar ben bu videoyu anlamadım ne çektiğimi. Cidden diyorum geri zekalıca. Bugün tamamen kendim... Lan ben telefonu niye attım? Telefonda ses olun. Bu kendimle geçmek amaçlı bir videoydu. Umarım beğenmiştirsiniz demeyeceğim. Umarım yani beni anlayışla karşılarsınız. Çünkü dediğim gibi pişman oldum. Yani çektiğim videolar için demiyorum arkadaşlar. Mal olduğum için <laughs> falan demiyorum. Yani cringe olarak çektiğim videolar için hepinizden özür dileyeceğim. Nedenini de söyleyeyim. Böyle bir göz <laughs> zevkinizi veya ses kalitenizi bozmak gibi bir şeyim yok. Ama isteyen izlemez, isteyen izler. Demek ki buradakiler insanlar izleyebiliyormuş bunları. İstemesen de zaten karşına çıkıyor her türlü. Beğendiğiniz video var mı? <laughs> Çok merak ediyorum. Yorumlara yazın. Beğenerek videoyu silmeme sağlayabilirsiniz. Belirli bir like sayısından sonra video silme şeyi koyabilirim. Belki siz isterseniz tabii anket yaparım bu videodan sonra. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizden <laughs> tekrardan özür diliyorum. TikTok'a bir daha video çekersem böyle salak salak videolar çekmeyeceğim. Bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü aa moruk nasıl saçma ya, gayet de güzel çekmişsin diyen insanlar varsa beni çok seviyorlardır. Ondan anlayış göstereceğim. Bazı TikTok kullanıcıları da bilmiyorum. Yani ben hiç şu an çektiğim videolardan sadece bir elim, yani bir elim bile parmak sayısını geçmeyecek kadar güzel video var. Kaç tane video arasında. Yani öyle söyleyeyim. Başka diyebilecek bir şey yok. Özür <laughs> dilerim yine de. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız bu kardeşinize destek olmuş olursunuz. Bu videonun sonuna kadar izleyen varsa da Allah razı olsun. Bay bay.